Kenara, kenara, kenara. Ha, kenardan. Kenardan, kenardan. Kenara gel. Ha, kenara. Sağa gel. Önderin oraya ha. Önderin oraya, önderin oraya, önderin oraya git. Kenara. Hadi önderin oraya gidelim. Hadi gel arabandan gel oraya. Hadi gel. Hadi gel geri geri. Gel geri geri. Gel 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 gel. Çevir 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 çevir. Çevir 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 çevir. Hop, araba geliyor. Şimdi çevir. Tamam, bırak. Şimdi çevir. Tam dir çevir direksiyonu. Tam çevir. Tam çevir çevir. Çevir yavaş. Yürü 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 yürü. Yürü yürü. Ali ne yaptın? Yürü. Yürü. Ha, önlerin yanına git. Yürü oraya, çek garaja. Çek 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 ha. Çık yukarı.